Selamun aleyküm. Beyler ve yanlar, artık bir CoinTR çalışanı olarak sizlerle beraberim. Şaka şaka. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bugün bana bir kargo mesajı geldi. Kargonun içeriği CoinTR bana hediye göndermiş. Beni gerçekten çok mutlu etti açıkçası. Biliyorsunuz ne kadar zengin olursanız olun, eğer size bir şey hediye ediliyorsa bunun değeri çok büyük oluyor. Benim için de öyle oldu. CoinTR gerçekten bu zamana kadar benimle iyi ilgilendiler. Özellikle oradaki Yunus Bey. Bey demeyi pek sevmiyorum ama Yunus Hocam benimle çok ilgilendi. Ona da buradan teşekkür ediyorum ve bütün CoinTR çalışanlarını da buradan sevgi ve saygılarımı sunuyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi hediyenin, iç-, hediyenin içeriği şöyle sevgili arkadaşlar. Böyle bir tane bir ajanda göndermişler CoinTR. Sert kartondan yapmışlar ve tabii ki de ben bunu kullanmayacağım. Bu hediyeleri ben saklayacağım sevgili arkadaşlar. CoinTR'yi ilk ben otuzuncu sıralarda gördüğümde gerçekten çok gururlanmıştım. Böyle bir yerli borsanın bu kadar süre içerisinde böyle bir başarıya ulaşması gerçekten çok güzel. Ve hala borsaya kayıt olmayanlar varsa, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş Temmuz'a kadar bir etkinlikleri var. Mutlaka katılın. Bir önceki videomuzdan da bunları görebilirsiniz. Onun dışında burada bir tane sevgili arkadaşlar termosumuz var. Ee, bu da gerçekten çok hoş olmuş. Süzgeci bile mevcut. Bilmiyorum ya, böyle şeyleri ben kullanamam yani. Ee, benim için bunların değeri büyük olacak. CoinTR'nin gerçekten böyle bir şey yapması benim çok hoşuma gitti. Bu da bu şekilde inşallah kamerada gözüküyor. Bu arada bu sağ taraftaki yatağı görmeyin sevgili arkadaşlar. Yatağı ben tamir ediyordum. Öyle havada kalmış. Onun kusuruna bakmayın. Ondan sonra burada bir tane çantamız var. Çantamız da çok hoş. Yani el torbası da diyebiliriz aslında böyle. Gördüğünüz gibi. Umarım gözüküyordur. Şurada da bir tane ataçımız var gördüğünüz gibi. İstersek onu da spor çantamıza takabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi CoinTR hakkında bilmeyenler, bunlar ne zaman piyasaya çıktı, nasıl iş yapıyorlar, hangi alanda uzmanlar bilmeyenler varsa sevgili arkadaşlar, kendi sayfalarına gidip ya da Twitter sayfalarına ya da Telegram gruplarına gidip oradan bilgi alabilirler. Onun dışında CoinTR ile ilgili, ile ilgili ben detaylı bir video çekeceğim. Bu kesinlikle sponsorlu bir video değildir sevgili arkadaşlar. Ben CoinTR'yi kendim tercih ettiğim için kullanıyorum. CoinTR sevgili arkadaşlar diğer emsal borsalardan da e, farksız, e, belli başlı bankalarla anlaşması olan bir borsa sevgili arkadaşlar. Gerçekten güzel işler yapan ve e, şöyle söyleyeyim, aslında diğer referans borsalar, hatta dünyanın en iyi borsası biliyorsunuz Binance. Binance T R kolundan bile ben özellikle Türk bankalarıyla ilgili çalıştığımda çok hızlı para çekimi falan yapabildim. Gerçekten bu konuda da sevgili arkadaşlar iddialılar, hızlılar. Ben e, test ettim açıkçası iki tarafı da. Gayet hızlılar. Onun dışında burada bir de bizim bir tişörtümüz var.
Siyah rengi ben çok seviyorum ve siyah rengin içinde de beyazla yeşil çok hoş durmuş. Şimdi bunun dışında arka tarafta da şöyle bir güzel bir Bitcoin resmimiz var ama e, umarım şöyle kaseyi çok göstermeden, bilmiyorum kamerada nasıl gözüküyor. Şu an zaten çok tuhaf durdum. Umarım farklı yerlerim gözükmemiştir. <laughs> Bu da bu şekilde sevgili arkadaşlar. CoinTR ile ilgili ilerleyen zamanlarda sizin için video yapacağım. Ama CoinTR'nin yüz bin dolarlık bir ödül havuzu var. Eğer kayıt olmayanlar varsa aşağı ben referans linki bırakacağım. Burası benim takımım olacak. Oradan referans linkinden kayıt olup sevgili arkadaşlar görevleri yerine getirirseniz, K Y C'nizi yaparsanız size bonus ödülleri verecekler. Onların detaylarını da ben aşağı bırakacağım. Onun dışında benim Telegram grup, grubuma gelip bana sorular sorabilirsiniz. Ve eğer bana soru sormak istemeyip de Telegram grubundan CoinTR yetkilileriyle görüşmek istiyorsanız da onların da Telegram linkini de aşağı bırakacağım sevgili arkadaşlar. Kafanıza takılan soruları da orada da sorabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın. Yani yüz bin dolarlık ödül havuzundan siz de bir şeyler kapmaya bakın sevgili arkadaşlar. Mutlaka da K Y C'nizi yapmayı unutmayın. Ve benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.